Dişsizlik sadece estetik kaygılar değil, aynı zamanda fonksiyonel zorluklar da getirir. Peki tam dişsiz çenelerde uygulanan All on four implant tedavisi nedir?
All on four implant seçenekleri bizim tam dişsiz ağızlarda dişlerin üzerine dört implantla birlikte yaptığımız sabit protez tipleridir. Ee, biz dört implantı yerleştirdikten sonra üzerine takıp çıkartılabilecek bir şey değil de daha sabit, hastanın daha rahat kullanabileceği şekilde dişleri yapıp onları üzerlerine minik minik vidalayarak hastalarımızın hem estetik hem de fonksiyonel olarak daha güzel bir seçeneğe kavuşmalarını sağlıyoruz. Tabii burada seçeneklerimiz sadece dört implantla sınırlı değil. Hastanın kemik yapısına göre dört ya da altı implantla da bu seçenekleri değerlendirebiliyoruz. Hastamızın kemik yapısı daha iyi ise eğer e, protezleri sabit protez olacak şekilde implant sayılarını artırarak daha farklı seçenekler de sunabiliyoruz. Burada açıkçası bizim için önemli olan şey hastanın neye ihtiyaç duyduğu ve bizim bu hastalarımıza ne yaparsak daha konforlu bir yaşam alanı sağlayabileceğimiz açıkçası.
All on four implant tedavisi diş kaybı yaşayan ve çene kemiği yapısı uygun olan hastalar için ideal bir çözüm olabilir.
Tam dişsiz ağızların hemen hemen hepsinde yapılabiliyor. Burada tabii kemik kaliteniz önemli. Bazı durumlarda kemiğin çok erimiş olduğu, hastalarımızda kemik kaybının çok yüksek olduğu durumlar olabiliyor. Böyle durumlarda kemik cerrahileri gerçekleştirip öncelikle bir kemik dokusunu yükseltmemiz gerekebiliyor. Bunları da augmentasyon işlemleriyle yapıyoruz. Hastamızın kendi vücudundan aldığımız ya da yapay materyallerden elde ettiğimiz kemiklerle önce bir kemik seviyesini dengeleyip All on four dediğimiz, yani implantları da bunlara yerleştirip daha sonrasında All on four dediğimiz implant sürecine ulaşmış oluyoruz. Ayrıca şunu özellikle belirtmek isterim ki All on four tedavisi zaman kısıtından ziyade hastanın arka bölgelerde ya da ön bölgelerde kemik dokusunun ya da yeterince implant koyamayacağımız durumlarda implant sayısını sınırlamamız gereken durumlarda özel olarak tercih ettiğimiz bir tedavi seçeneğidir. Bizler için hem doğru hem pratik hem de hasta için konforlu bir seçenektir. Burada unutmadan özellikle altını çizmek istediğim bir şey var. Biz implant üstü protezleri yaparken ve implantları yaparken özellikle kullandığımız malzemelerin kalitesine, bunların garanti belgelerinin olup olmamasına ve bunların dünya çapında e, kullanılabilir, Ar Ge'lerle desteklenmiş olup olmamasına özen gösteririz. Hastalarımızdan da özellikle ricamız bu tarz durumlarda eğer bir implant üstü protez yaptıracaklarsa, implant yaptıracaklarsa lütfen bunları detaylı olarak araştırsınlar ve e, kendilerine sunulan garanti belgelerini de talep etsinler.